Merhaba sevgili akrepler, 2022 Nisan ayı burç yorumları ile beraberiz. Bundan sonra artık ben kendi gül yüzümü göstereceğime, güzel bir astrolojik haritası göstererek, astroloji haritası, sizin astrolojiye, simgelere biraz daha yakınlaşmanızı sağlamak istiyorum. Bana biraz daha profesyonel geldi. Ve Nisan ayında biriyle başlıyoruz haritamıza. Nisan'ın birinde Koç burcunda 11 derece Koç burcunda bir yeni ay var sevgili akrepler. Ve Koç burcu biz akreplerin sağlığını, gündelik hayatını, işini, çalışma hayatını anlatan alan, evcil hayvanlardan tutun da yani günlük yaşam alanımız ve sağlığımız olarak değerlendirebiliriz. Yeni ay demek ay ve güneşin yan yana olması demek. Yani o esnada ay ve güneş yan yana, sonra ay biraz daha hızlı hareket ettiği için hareket edip ilerliyor. Yeni aylar yeni başlangıçlar demek, Koç enerjisi taşır ve Koç burcunda da olduğu için demek ki bu alanlarda mutlaka bir yenilik yapacağız. Yani bir işe başlamak, bir projeye başlamak, ekibinize yeni bir insanı katmak, sağlıkla ilgili kendinize dikkat etmenizi edeceğiniz bir yeni bir faaliyet, örnek spora başlamak, örnek diyete başlamak gibi çeşitli yenilikleri içeriyor olacak. Burada üstüne üstlük Şiron'da, yani yine sağlığımızı anlatan şifacı gezegen Şiron'da yeni aya eşlik ettiği için özellikle benim gibi sağlık problemi olan, bel fıtığım var aynı zamanda, neydim? Spontan anti bir şey. <laughs> Olanlar için de bir tedavi sürecinin olacağını, bir şifalanmanın söz konusu olacağını anlatıyor ki ben bunun için çok mutluyum diyebilirim. Burada bizi birazcık üzen, birazcık yoracak olan şurada bir Merkür var. Merkür de güçlü olduğu bir evde ama Koç burcunda olduğu için ne söylediğimizi bilmeyeceğiz. Yani öyle ya da çok fazla bir iletişim yaptığımız bir alan olacak. Bir kere bu konuların günlük hayatımızda çok hareketli bir sürecin bizi beklediğini söyleyebilirim 1 Nisan'dan itibaren. Bu net ve yeniliklerin olacağını da 1 Nisan'dan itibaren söyleyebilirim. Bu yeni aya peki başka neler eşlik ediyor? Jüpiter ve Neptün daha sonraki günlerde tam aynı dereceye gelecekler ama çok yakınlar yine. Hangi alanda? Onlar 5. ev dediğimiz çocuklarımızı, aşk hayatımızı anlatan alanda ve burada da Kuzey Ay düğümüyle şahane bir açı içerisinde. Bu da şu demektir. Her ikisi de ilişkileri anlattığı için özellikle bekar olan veya yalnız olan, bekar yalnız oldu, yalnız olan akrepler için ilişkilerin gerçekten çok hareketli olacağını, belki de hayal ettikleri biriyle tanışacaklarını, ileriki günlerde daha netleşecek tanışma veya hayatlarına giren bu kişinin uzun yıllar hayatlarında olacağını veya çocukla ilgili sorunları olanların çocukla ilgili sorunlarını gerçekten iyileştirebileceğini söylüyor. Öbür taraftan dönüp baktığımızda Jüpiter bolluk getirdiği için maddi anlamda da ayın birinde, yani 1 Nisan'da maddi anlamda da akrep burçları için güzel bir dönem olacak demektir. Yani burada da bir gelir artışından söz edebiliriz. Hatta ileriye gidip şunu da söyleyebilirim. Ya işte piyangodan para bile çıkabilir diyebilirim yani ufak tefek kazançlar beklemediğimiz gerçekleşebilir sevgili akrepler. Öbür taraftan zorlu olan alanımız neresi diye baktığımızda Venüs, Satürn ve Mars beraber, Satürn ve Venüs beraber olması keyfin kaçıklığını, çünkü Venüs keyfi, eğlenceyi anlatırken Satürn'ü bunları kısıtlar. Bu da demektir ki bir şekilde evde, yuvada keyfimizin kaçık olacağını, zor koşullarla karşılaşabileceğimize veya estetik olmayan durumlar yaşayabileceğimizi işaret ediyor. Burada ben kendi adıma bir yükselen akrep olarak örnek ev tadilatına girişiyorum ve kuvvetle muhtemelde 1 Nisan gibi başlayacağız bu ev tadilatına. Doğal olarak evde kırılmalar, dökülmeler, benim de cinlerim tepeme gelmeler diyebiliriz. Mars da burada zorluyor ama aynı zamanda Mars'la Satürn'ün birleşmesi aslında gücün bir yere odaklanması, daha doğrusu enerjinin bir yere odaklanması olabilir. Demek ki dikkat nerede olacak sevgili akrepler?
ev hayatına da dikkatimizi, yuvaya da dikkatimizi vermek zorunda kalacağız ki biraz da keyifsiz bir süreç diyebilirim bunun için. Bu arada Plüto çok yaklaşmış 4. evimize, yuvamızı değiştirmeye ve Kuzey Ay düğümüyle de çok güzel bir açı içerisinde evle ilgili, yuvayla ilgili yapılacak değişiklikler çok pozitif olarak yansıyacak. Onu da belirtmek isterim sevgili akrepler. Evet, şimdi bunun yanı sıra ayın 5'inde Venüs, Kova burcunda olan Venüs Balık burcuna geçecek ve işte hem Venüs hem Jüpiter hem Neptün her biri balığı ayrı ayrı çok sever ve çok güçlüdür. Üçü de burada olduğu zaman gerçekten ayın 5'inden itibaren çok kadersel şeyler yaşayacağımızı, yalnız akrepler için şahane fırsatların olacağını ve hoşlanılan kişiyle veya birlikte olunan kişiyle keyifli zamanlar geçireceğini anlatıyor. Bununla beraber ayın 15'inde de Mars aynı yere hareket edecek sevgili akrepler. Yani Mars balık burcuna girecek. Şimdi Mars balık burcuna girdiği anda biraz zayıflar. Çünkü balığı çok sevmez Mars enerjisi. Ama burada belki yaşanan ilişkide bir gerginliğin söz konusu olması, dikkatimizi oraya vermemiz anlamında bir şey gösterebilir, bir etki gösterebilir. Sonra ayın 16'sında bir dolunay var. Bakalım dolunayda bize neler gösterecek dolunay. Evet, ayın 16'sında bir dolunay var. Dolunay ne demek? Bu da 26 derece terazi burcunda, özür dilerim, 26 derece, evet, terazi burcunda olan bir dolunay. Yani ay 12. evimizde ve güneş de 6. evimizde. Şimdi dolunaylar ilişkileri anlatan süreçler. Bir tamamlanma, bir ilişkiyi nihayete erdirmeyi anlatıyor ama bu arada gergin bazı açılar da yok değil burada. O yüzden bu ayın geri planda kalıyor olması ve bunların Plüto'yla yaptığı zorlu açı bu dolunayda ilişkilerimizle ilgili bazı gerginlikler olabileceğini, özellikle bu iş ilişkileri, çalışma arkadaşlarıyla ilgili bazı gerginlikler olabileceğini anlatıyor. Tam bu dolunay esnasında Jüpiter ve Neptün de aynı derecede 5. evde ve Kuzey Ay düğümü muhteşem açısına devam ederken Venüs de Merkür'e ve Uranüs'e şahane bir 60 derecelik açı yapıyor. Bu da şu demektir ki efendim yalnız akrepler, yalnız akrepler. İlişkiler ortada, ilişkiyi yaşıyorsunuz. Birazcık tereddütünüz olsa da ilişkiler konusunda sürpriz, beklenmedik hoş gelişmeler sizi etkileyecektir. Evlisinizdir. O zaman bu sizin iş ilişkiniz anlamında iş ilişkinizi etkileyecek şekilde gerçekleşecek demektir sevgili akrepler. Şiron ay boyunca 6. evdeki şifa verme özelliğini, sağlık sorunlarını çözme özelliğine devam ediyor. Bunu da unutmayalım. Gelelim şimdi ayın sonunda olacak olan tutulmaya. Senenin bu ilk tutulması olacak sevgili akrepler. Yani tutulma ne demek? Bir güneş tutulması, güneş ve ayın yan yana gelmesi demek. Bu tutulma ayın 30'unda 10 derece Boğa burcunda da meydana gelecek. Bakın Güneş ve Ay yan yana ve bu tutulmaya Uranüs destek veriyor. Sürprizler. Neyle ilgili? O iş ortaklıklarıyla ilgili, neyle ilgili? Aşkla ilgili, ilişkilerle ilgili. Hele özellikle uzun süredir ilişkisi olan akrepler için bu bir evlilik zamanını bile gösterebilir. Bakın Venüs ve Jüpiter de aynı gün Balık burcunda şahane bir birliktelik yaşıyorlar. Neptün'ü de yanlarına almışlar. Parada bolluk, aşkta bolluk, çocukla ilgili keyifli şeyler, yaratıcılığınızın artması, belki sahneye çıkma, kendinizi gösterme imkanı gibi konular söz konusu olabilir. Burada Mars da Uranüs'ü etkiliyor. Şimdi Mars ile Uranüs arasında güzel bir açı olmasına rağmen iki gezegenin de zorlu olması biraz bizi muallakta bırakabilir. Şimdi ve tutulma esnasında sevgili akrepler, Merkür de İkizler Burcu'nda 8. evde. Demek ki para kazandıracak, başkalarıyla yapılan gelen paralar ve anlaşmaları gösteriyor. Merkür burada kuvvetli bir şekilde İkizler Burcu'nda onu gösteriyor olacak. Ana sorunumuz ne peki bu tutulma esnasında da? Evde pek rahat değiliz. İşte evde tadilat, tamirat falan olunca doğal olarak pek rahat olacağımızı düşünmüyorum sevgili akrepler. Bu tutulma Saros Cycle dediğimiz bir astrolojik bir şeyle 119 solar tutulma olarak ortaya çıkıyor. Bu 1986'da Nisan ayında ve 2004 Nisan ayında. İlla sadece Nisan olarak düşünmeyin. Tutulmalar uzun süreli etkilerde gösterirler ama ağırlıklı etkili oldukları zamanlar Nisan ayı civarı olabilir. Şimdi o dönemlerinize gidin bakın neler yapmıştınız. Ben o dönemlerimde çok net hatırlıyorum. Boğa'daki bu tutulmayla üniversiteye başlamıştım ve üniversiteye başlar başlamaz da biriyle çıkmaya başlamıştım. Hatta lise sonda Nisan-Mayıs ayları gibiydi. Zannediyorum ilk erkek arkadaşım da aynı sınıftaydık zaten. Beraber dışarı çıkmaya karar vermiştik. İlk date diyelim. 1986 Nisan ayıdır. Dolayısıyla gördüğünüz gibi boğadaki olan ilişkiler evimizdeki bu gelişmeler bu şekilde etkileyecek. Üstüne üstlük bu sefer Jüpiter, Venüs ve Neptün'den de pozitif enerjiler alacağız. Demek ki hayal ettiğimiz bir ilişkinin içerisinde kendimizi çok rahat bulabiliriz sevgili akrepler. Peki diğerleri ne yapacaklar? Evliler ne yapacaklar? Onlar için de keyifli, güzel zamanlar, biraz sürprizli, o sürprizlerden hoşlanabilirler. Onu değerlendirsinler lütfen. Çünkü sonuçta ne olursa olsun ayın boğada olması herkesin duygusal anlamda stabil ve sakin olmasını getirir diyorum. Evet, keyifli ve güzel bir ay olmasını diliyorum sevgili akrepler. Kendinize iyi bakın. Sevgiler.